Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Narven'deyiz. Ee, bugün e, ben Narven'den böyle araba sürüyordum. Narven'de oyuncak arabaları vardı. Onları sürerken bir onlar onun süresi bitti. Biz babamla gezecek gezecektik. Bir tane çocuk vardı, tamam mı? Onun adam resmini çiziyordu. Ben de çok istedim. Şimdi siz böyle o kadar iyi çiziyor ki adam hem yaşlı hem de çok güzel çiziyor. Böyle bir tane şeyde verdi bize. Şimdi gösteriyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Nasıl? Güzel mi? Bayağı iyi değil mi? Adamın yani çizimleri çok iyi. üç yüz yetmiş T L bayağı bir para kazanıyor yani. İki kişi de sığdırabiliyor ama kırk dakika alıyor. yirmi dakikada tamamlıyor. Aslında babamla kendimi yaptıracaktık ama kırk çok uzun süreceği için e, babam e, yaptırmadı. O yüzden bir tek ben yaptırdım. Ben çok beğendim. Bence siz de beğendiniz. Görüşürüz.